Arkadaşlar selamlar. Son on maçımızın şeyini yapacağız. Kalan maçlarımızı yapacağız. Şöyle bir şey düşündüm abi. Acaba diyorum ki Alovayran'ı mı oynatsam acaba? altı maçlık Alovayran'ım var. Oynatsam mı diye bir düşünce aldı içimi götürüyor. Ve sanırım oynatacağım abi. Alovayran'ı denemek istiyorum. O yüzden Chiesa'nın yerine koyacağım. Bonucci'yi de bu vesileyle çıkarmam gerekecek galiba. Çıkaralım abi Bonucci'yi. Şöyle koyalım. <laughs> Alovayran çık. Yedekten girer. Evet, kadromuz bu şekilde. Maçımıza girelim. on maçın ilk maçı. FIFA'da oynamıyorum bir süredir. Bu kadro çok iyi. Papin ve Cristiano Ronaldo. Oh siktir be Chiesa ya. Bravo Dembele be. Çok iyi aldı sağ ayağına ya. Bravo ya. Çok iyi paslaştık. Gıcık bir paslaşmaydı. Kanka çok iyi orta be Neymar be. Barkley de ama her zaman gibi doğru yerde. Bravo Chiesa be. Evet. dokuz bin. Çok iyi pas be. At be. Yes. Lucas Vazquez be. Çok kolay oldu maç. Ha! Barkley ne vurdu be? Bravo ya. Kanka çok iyisin Dembele be. Nasıl nasıl yolladık Van Dijk'ı orada pazara? Kanka şu ya şu heriften şu golü yemeyin artık ya. Of, sikeceğim şu Haaland'ın sağ ayağıyla attığı ekstra golleri ya. Al amına koyayım. Al. Haaland bu golü atıyorsa Chiesa da bu sağ ayağıyla bu golü atar abi. Kanka sikeceğim ya. Sikeceğim ya. Şu çaprazdan şut çekiyorlar sürekli bana ya.
Gol be Joe Cole, aferin. Donnarumma, Alaba, of Alaba çok iyi. Kanka o kadro çok iyi. Yemin ediyorum, yemin ediyorum hep böyle oluyor ya. Kadroya iyi diyorum, adam maçtan <laughs> çıkıyor. Karşı Lloris, Gomez Araujo, Mascherano, De Bruyne, Salah, Blind, Maximin, Depay, Haaland. Abi ya oynatmadı ki adam bana. Lan nasıl döndürdük onu orada? Kanka sikeyim ya. Toplasam beş pas falan yapamadım herhalde adama karşı amına koyayım. Bravo Barkley. Doğru taktik. Doğru taktik. Kendimle gurur duyuyorum. Kaybetsem bile. iki sıfırda çıkacaktım, iki iki yaptım. Çok üstün oynuyordu bana karşı.
With no second to spare.
Penaltı oldu. İnanmıyorum. <laughs> Çok stresliyim şu an.
Until my turn
Gol be! Gol be! Adamsınız lan! Aferin be! Pas yap, pas yap. Göt kalecine at topu. Ananı siktim. Yes! Pressure on every touch. Pressure on every touch. dört üç, dört üç iki bir ne yarramsa amına koyayım. Yes be. Oh, pes etmedik abi. Pes etmedik. Oh. Süper sub Aloveyran bir girdi. Tir tir titredi. Alisson, Saliba, Kanji, Casemiro, Zinchenko, Thiago, Smolarek. İlginç bir kadro. Ne faulü amına koyayım ya. Kanka böyle bir şey yok ya. Ne penaltısı abi, ne yaptım ki ben? Atamadım.
And soon there will be nothing left.
Kanka ya abi nasıl geçiriyorsun bu pası ya? Senin amına koyayım be. Nasıl yapıyorsun bu oyunu ya? Lucas Vazquez çevireceğin topu sikeyim tamam mı senin? Gerizekalı. Abi sikeyim ya. Çok iyi kadroymuş bu da be. Kanka sikeyim ya. İlk araya kaçtığı pozisyonu gol attı adam ya. Uf, uf, uf.
In the vastness of stars,
Offside yokmuş. Çok şaşırdım amına koyayım. Bravo be Neymar be. Siktir be. Oğlum çok iyi gördüm ya. Acayip iyi gördüm orada ya. Çok iyi pas. Kanka çok iyi gol be. Çok iyi gol be. Çok iyi gol lan. Oblak, Skriniar, Arao. Abi bu kadrodan korkarım. Yemin ediyorum korkarım bu kadrodan. Bravo be Chiesa be. Senden bahsediyorduk kardeşim. Aferin, iyi ettin gol atıp hatırlattın kendini. Bak bu olmasın işte. Bu olmasın. Bu olmasın. Bunu yapma. Bunu yapma. Ya bunu niye yapıyorsunuz ya? Herif uçarak geçti siktimin yüz yaşındaki Higuain'i ya. At be. At be kardeşim ya. Daha ne yapayım ya? Hadi be Neymar. Yetiş be kulum be. Gol be! Neymar atacağım sandın değil mi? Atmıyorum kardeşim. Ah! Gol be! Joe Cole. Yes, çık. Oh. Allah'ım lütfen. Hadi be. Alisson, Bremer, Varane, Dodo, Barella. İyi kadro. Kanka sikeyim ya. Kanka var ya çok güzel gol atıyordum ya. Abi o açıyı yarattığın anda bitiyor ya. Gol be. Gol be. Kanka anasının amı ya. O kadar kötü defans yapıyorum ki ya. O koça falan. İlginç. At be. At be Lucas Vazquez be. Canım benim, canımın içi be. Oh, penaltı lan tabii. Aferin be. Aferin be. Yes be, çıktı adam ya. Yemin ediyorum ilk kez on altı yapma şansım var ya. Abi bu hafta çok iyi oynadım ya. Lütfen beyler ya.
Tamam. Hadi lütfen. Sen adamsın be. Sen adamsın be. Sen adamsın be. Yes be. <laughs> Yes be. Yes. Efendim on altı bin yaptım oğlum, on altı bin. Lan siktir git amına koyayım. Siktir git, hadi bay bay. Yes be. <laughs> Oley be. Of çok mutlu oldum lan. İlk kez bu kadar iyi yaptık ya. Arkadaşlar durun, şunu ilk kez şuraya koymak istiyorum. Of çok mutlu oldum be. Şimdi umurumda değil, ne gelirse gelsin. Önemli değil. Hmm. Trippier. Oo Diaby. Hop. Maddison. Abi sorun yok. Zaten çok beklentimiz de yoktu. Abi bunlar çok kritik şu an. Çok kritik. İlk bunları açalım mı? İlk bunları açalım. Tamam sorun yok abi. Hiçbir sorun yok. Bir Theo Hernandez verse çok iyi olur ama ya. Hadi be Theo ver be. Theo ver be. Schmeichel verdi. Olsun. Tamam asıl bu paketler gerçekten önemli. İlk elli K'yı açıyorum. Belki bir şey. Insigne. Mertens'in arkadaşı. Reece James. Reece James ne alaka? Daniel James. Buchanan. Ee, Mohammadi. Sissoko. Frans. Ah! Güzel. Ama bizdekini satamam. Bizdekini satamam. Aa fena değil lan. Dembele ne kadar ediyor? yirmi K ediyor mu? Gerçekten hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok arkadaşlar. Sikimde değil, ne bok gelirse gelsin. Verme yani. İstemiyorsan verme kanka. Umurumda değil. Gerçekten o kadar zerre umurumda değil ki. Ben yaptım ya. Ben benim yaptığım için gerisi hiç önemli değil. Hiç önemli değil. O kadar umurumda değil ki. Aa. Bu ne lan? Fındık. Oo. What a card. Yani karmaşık duygular içerisindeyim. Gerçekten çok karmaşık duygular içerisindeyim. Bunlardan birincisi, ben hayatımda hiç on altı yapmadım. İlk kez yaptık. Acayip mutluyum çünkü her hafta FIFA'da FUT Champions oynayıp her hafta on dört ve on bir yapınca gerçekten içimden diyordum ki ulan ben bir bok yapmıyorum ki. Her hafta aynı şeyi yapıp aynı ödülleri alıyorum. Hani hiçbir üzerine şey yap, geliştirdiğim bir şey yok ortada. Aynı futbol oynanıyor, aynı boku yapıyoruz. Belki son maçı vermeselerdi kay-, kazanamayabilirdik.
Ama o noktaya bile hiç gelmemiştim. Hani final maça <laughs> çıkacak bir seviyede bile olmamıştım. Sağ olsunlar bize maçı saldılar. Ya abi oluyor arada böyle şeyler, yapacak şey yapacağımız bir şey yok ya. Ben demedim adama maçı ver diye. Ya ver dedim ama verdi zaten. Aşırı mutluyum ya valla. Hani gerizekalı gibi şurada FIFA'nın oyun moduna seviniyorum da. Allah belamı versin, o kadar mutlu oldum ki. Çok çok mutlu oldum ya. İnsanın FIFA'da FIFA'da değil bir şey başarmış olması insanı mutlu ediyor. Ben bugün gerçekten acayip tatmin oldum kendimden ve takımım çok iyi oynadı yani. Oh, Allah rahatladım. Spain Essentials pack'imizi de açalım. Rodri, Rodri, Rodri zaten. Bokta yok. Of, çok yoruldum. Tamam, ben benden bu kadar yani. Kralların bir resmini çekelim. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İlk kez bir videoyu bu kadar mutlu bitiriyorum. Yemin ediyorum çok mutluyum. Hadi görüşürüz. Bay bay.